Kanlı Fırat Nehri, Efsaneler, Savaşlar ve Bilinmeyen Gerçekler. Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri tarihin en gizemli ve kanlı nehirlerinden birinin derinliklerine götürüyorum. Fırat Nehri. Binlerce yıldır medeniyetlere can veren ama aynı zamanda kan ve gözyaşıyla anılan bu nehir hakkında bilinmeyen birçok gerçek var. Gerçekten de Fırat Nehri zaman zaman kan kırmızısına mı dönüyor? Yoksa bu sadece tarih boyunca yaşanan büyük savaşların bir yankısı mı? Efsaneler, bilim ve tarih ışığında Fırat'ın kanlı hikayesini keşfetmeye hazır olun. Videonun sonunda sizin de düşüncelerinizi almak istiyorum. Sizce Fırat gerçekten kan kırmızısına dönüyor mu? Yoksa bu sadece bir efsane mi? Hadi şimdi zaman yolculuğuna çıkalım. Fırat'ın kökeni ve tarihi önemi. Fırat Nehri, Mezopotamya'nın en büyük su kaynaklarından biridir. Dicle Nehri ile birlikte bereketli hilal olarak bilinen bölgenin en önemli su yollarından biri olmuştur. İnsanlık tarihindeki ilk büyük medeniyetler, Sümerler, Babilliler, Asurlular ve Akatlar bu nehrin çevresinde yükseldi. Kutsal kitaplarda adı geçen bu nehir, İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik içinde büyük bir öneme sahiptir. Hatta bazı inanışlara göre Fırat'ın kuruması kıyamet alametlerinden biri olarak görülür. Ancak Fırat sadece dini ve tarihi yönleriyle değil, aynı zamanda savaşların ve trajedilerin de merkezi olmuştur. Kan kırmızısına boyanan nehir, efsaneler ve tarihi savaşlar. Tarih boyunca Fırat Nehri birçok savaşın, istilanın ve katliamın tanığı oldu. Şimdi bu kanlı nehirde yaşanan en büyük savaşlardan ve trajedilerden bazılarına göz atalım. 1. Babil'in düşüşü ve Fırat'ın kanlı gecesi. Babil İmparatorluğu, Fırat kıyılarında yükselen en güçlü medeniyetlerden biriydi. Ancak M. 539 yılında Pers kralı Büyük Kiros, Babil'i fethetmek için Fırat Nehri'ni kullandı. Kiros'un ordusu, nehrin suyunu yönlendirerek Babil surlarının altından şehre sızdı ve büyük bir katliam yaşandı. Tarihçiler, Fırat'ın günlerce kan kırmızısı aktığını yazar. 2. Roma ve Pers Savaşları. Nehir kanla akıyor. Fırat, Roma ve Pers İmparatorlukları arasındaki sınır hattıydı. Yüzyıllar boyunca bu iki büyük güç burada defalarca savaştı. Özellikle Roma İmparatoru Julianus'un MS 363'te Fırat kıyılarında öldürülmesi tarihin en kanlı savaşlarından birine sahne oldu. 3. Timur ve Yıldırım Bayezid. Ankara Savaşı'nın kanlı mirası.
1402 yılında Osmanlı Sultanı Yıldırım Bayezid'le Timur İmparatorluğu'nun lideri Timur arasında yaşanan Ankara Savaşı tarihin en kanlı meydan savaşlarından biri olarak bilinir. Binlerce askerin öldüğü bu savaşta Fırat'ın suyu günlerce kan kırmızısı aktı denir. 4. 20. yüzyılda Fırat, soykırımlar ve katliamlar. Ne yazık ki Fırat'ın kanlı tarihi sadece antik çağlarla sınırlı değil. 20. yüzyılda da bu bölgede yaşanan etnik çatışmalar ve savaşlar nehrin kanla boyandığı hikayelerini devam ettirdi. 1915 Ermeni olayları, 1980'lerdeki İran-Irak Savaşı ve günümüzde Suriye İç Savaşı gibi olaylar, Fırat'ın bir kez daha tarih boyunca olduğu gibi kan kırmızısına boyandığını gösteriyor. Fırat gerçekten kırmızı akıyor mu? Peki tüm bu anlatılanlar sadece birer efsane mi? Yoksa Fırat gerçekten zaman zaman kırmızıya bürünüyor mu? Bilim insanları bu konuda birkaç farklı açıklama getiriyor. Alg patlamaları ve kırmızı mikroorganizmalar. Özellikle sıcak havalarda suyun oksijen seviyesi düştüğünde bazı bakteriler ve algler hızla çoğalır. Bunlardan bazıları kırmızı pigmentlere sahiptir ve suyu kan kırmızısı bir renge çevirebilir. Demir oksit ve minerallerin etkisi. Fırat'ın yatağında bulunan demir oksit mineralleri nehirdeki su hareketleriyle birlikte yukarı çıkar ve suyun rengini kırmızımsı bir hale getirebilir. Sel ve toprak kaymaları. Yoğun yağışlar sonrası topraktaki kırmızımsı kil ve çamur suya karışarak nehrin rengini değiştirebilir. Bazı dönemlerde bu durum nehrin gerçekten de kan kırmızısı gibi görünmesine neden olur. Ancak tarihçilere göre savaş zamanlarında gerçekten de kanın suya karıştığı ve nehrin rengini değiştirdiği olaylar yaşanmıştır. Efsane mi, gerçek mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Fırat Nehri, insanlık tarihinin en eski tanıklarından biri. Bereketin ve hayatın kaynağı olduğu kadar savaşların ve trajedilerin de sahnesi. Binlerce yıl boyunca medeniyetleri besledi, ancak aynı zamanda sayısız savaşta kana bulandı. Gerçekten de Fırat zaman zaman kan kırmızısına mı dönüyor? Yoksa bu sadece tarih boyunca anlatılan bir efsane mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.